Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben kayık yapıyorum. Tereyağı. Tereyağı yapacağım arkadaşlar. Öyle.
Hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Bugün çekimi ben yapıyorum. Annem kayık yapıyor. Havamız güzel. Evin önünde çekim yapalım dedik. Evin önünde annem kayığını sallıyor. Çekimi de ben yapayım dedim arkadaşlar. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Yağ mantısı yapacağım ben arkadaşlar. Birazdan onu yoğuracağım annem kayığını sallarken.
Havamız çok güzel arkadaşlar.
Çiçeklerimiz de açtı arkadaşlar hava güzel olunca. Her zamanki gibi bugün,
Herkese selam olsun arkadaşlar.
bugün sabah işlerimizi yaptık arkadaşlar. İşlerimizi bitirdik. Evin önüne çıktık. Annem kayığını yapıyor. Tereyağımız bitti. Tereyağı hazırlığı. Arkadaşlar hayırlı Ramazanlar. Bizim burada Ramazan'da davul çalınıyor arkadaşlar. Annem şimdi davulcularımızı çağıracak. Biraz biz onlara akşam yaptıklarımızdan ikramlık hazırladık. Geliyorlar arkadaşlar davulcularımız da. Selalarımız veriliyor. İlahilerimiz başlayacak.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sahurlar bakalım. Sen devam et.
Davullarımız gelecek şimdi arkadaşlar.
Hadi buyurun çalın çalın.
Ya sen bir şeyler yesin. Köyümüzün gençleri arkadaşlar bunlar yapıyor. Her Ramazan'da bunlar çalıyor davulları. Anne çağırsana buraya dur. Şuradan da Eve gençler geliyor, gidelim bakmayı nasıl sonra.
Hadi bakalım. Tamam.
Hadi gelin şuradan bir şey alayım, bir dilim tatlı alın.
Hayır ben yollamam şey onlara.
Olmaz. Hadi.
Hadi bir yudum kuzum. Bir yudum.
Bir yudum, bir yudum.
Gel dinler misin? Beş dakika. Bir dakika.
Şuradan bir dakika bir gelin ya, öyle bir şey olmaz.
Bir dakika. Hadi yavrum.
Abla ya.
Bir dilim tatlı alın.
Hadi şu an çekmiyoruz. Tamam bitti çekmiyoruz.
Çekmiyoruz.
Artık bitti mi?
Bitti.
Aha bitti, gelin.
Bitti. Ağzını aç.
Kamera hala elinde duruyor lan.
Yok.
Hadi bay bay. Allah'ım sana çok şükür uyumuşlar.
Arkadaşlar sahur yemeğimizi de hazırladık biz. Davulcularımız gitti. Sahur yemeğimizi yiyeceğiz. Kahvaltı turu hazırladık arkadaşlar. Fazla bir şey hazırlamadık. Canımız çekmiyor gece.
Açıkladık zaten.
Acıkılmıyor da daha yeni yeni. Yeni alışıyoruz. Böyle arkadaşlar. Bu gecelik de böyle olsun. Sahuru da paylaşalım dedik sizinle arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.
Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar.
Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyoruz.